İsmim Onur Yeşilyurt. on bir yaşından beri Gaziosmanpaşa'da oturuyorum. Aslında yani Gaziosmanpaşa'lıyım diyebilirim çünkü ilkokulu Gaziosmanpaşa'da okudum, liseyi Gaziosmanpaşa'da okudum. Ee, onun haricinde üniversiteyi Balat'ta okudum, bir Adalet Meslek Yüksekokulu okudum. Ee, mezun olduktan sonra yani o işi hiç sevmedim. Ben dedim ömür boyu bu işi yapamam. Ondan sonra böyle on altı yani böyle lise çağlarımda ben gitar eğitim almıştım. Sonrasında kendi kendime eğittim. Eğitmenlik yapmaya çalıştım daha doğrusu bu konuyla ilgili. Daha doğrusu yakın çevreme gitar öğretmeye başladım. Sonrasında ben bu işi sevdim. Dedim ki bu iş güzel, ben bu işi yaparım. Bereç metro durağı var. Orada indim. Orada billboardlar var böyle işte G O B Sanat Akademisi ile ilgili reklamlar falan ama hiç gözüme çarpmamıştı o güne kadar. E, metrodan indim. Gözüme bir baktım. Konservatuvar hazırlık kursu yazıyor. <laughs> Dedim, benim dedim buna girmem lazım. yirmi dört yaşındayım, yani bir şeyler yapmak istiyorum ama hayat bizi yani nasıl oraya yola getirdi hiç bir fikrim yok. Sonrasında dedim ki ben dedim buraya gireceğim, hemen dedim sınavına girmeliyim falan. Aileme hiç söylemedim, ertesi gün oldu, geldim buraya. Sonra sınava girdim. Ee, bir baktım ertesi gün listeler açıklandı, kazanmışım sınavı. Gaziosmanpaşa Belediyesi'ndeki Sanat Akademisi'nde çalışan işte öğretmenlerimiz olsun bize çok destek oldular. Özellikle Hasret Hoca bize çok destek oldu. Çünkü şu anda da Sakarya Üniversitesi Devlet Konservatuarı Müzikoloji bölümünü kazandım. Birinci sınıf öğrencisiyim. Ee, burada yaş kriterine falan hiç takılmayın. Önemli olan ne istediğiniz. Ee, eğer istiyorsanız oluyor. Vallahi savaşın. Kendiniz için savaşın. Ee, burada eğitim aldıktan sonra dedim ki ya burası bana ön ayak oldu. Ben de burada neden öğretmenlik yapmayayım? Aynı şeyi, aynı ışığı başka öğrencilerde neden görmeyeyim? Ve neden bunlara destek olmayayım diye düşündüm. Yani ileride ben de burada öğretmen olmak çok isterim. Yani burada da çalışmak isterim açıkçası. Ki eğer bizim okulumuzda staj gibi bir olanak varsa yani geleceğim ilk yer burasıdır. <laughs> Başka bir yer yoktur büyük ihtimal. Ee, onun haricinde herkese de çok teşekkür ederim. Ee,